Öncelikle öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle Kerem abimle birlikte park ateşi oynayacağız. Hoş geldin Kerem abi. Hoş bulduk Aras.
Hop.
Aras'cığım şimdi ne yapıyoruz? Aras'cığım şimdi parkur yapacağız değil mi? Yapabilir miyiz sence?
Evet. Yaparız.
Arkadaşlar giriş sesini ben yaptım. Çünkü Aras küçük olduğu için konuşması biraz şeydi.
Zor.
Zor. Konuş bakayım. Yine bir giriş yap kendin.
Öncelikle öncelikle.
Gözünü seveyim. <laughs> Neyse. Neyse sen tabelalara gel. Ben okuyorum tabelaları. O da Aras'ın ilk videosu. Saygıdeğer kardeşimizin. Elmas seti var, benim yok. Neyse ben şu tabelaları okuyorum.
Arkaya bak gittim, arkaya bak.
Dur dur Aras, daha bekle. Orada parkur başlıyor. Tamam. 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 Aras Night Vision almayacağım mı?
Verdin mi bana bir tane?
Sen bana elmas setinden vereceksin ama ticaret yapacağız. Bir tane içeyim de.
Tamam, iki tane sana verdim. Al. Pantolon. Daha önce iki tane night vision var bana. Tamam mı? Bir.
Yemin ediyorum çok kazdım. Sandıkta daha milyon tane vardı. <laughs> İki tane de sandık.
Burada da bir yatı yatıyor.
İki tane de sandık.
Parkura patlankıtta da bir yatı yatıyor.
Neyse. İki tane, iki tane daha aldım Night Vision'dan.
Bir tane, bir tane var burada.
Her neyse. Sen, sen sende sınırsız Night Vision var galiba. Neyse arkadaşlar bugün parkur haritası oynayacağız Aras'la. Aras parkurda pek iyi değilsin değil mi?
Evet.
Aras parkur bu. Ben parkur prosuyum.
Niye orada düştün o zaman?
<laughs> Bir salaklık yaptım. Ama benim oyun bugün biraz G G.
İlk, ilk.
Aa ben nereye gidiyorum?
Uf, ikinci bölümde.
Ay slime block yapma. Shift'te oynuyormuşum. Görünmez blok koymuş galiba oraya ya.
Evet. Ben de göremedim. Orada.
Bir bloğa çarptım havada. Hayır şu bloğa çarpmışım. Görünmez blok değil. Havada bir blok varmış ya. Tamam.
İlk orada düştüm.
My name is Parkour Prediction. Allah. <laughs> Dedim de düştüm. Hep senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Dur Kerem abi, zıplamıyorum.
Ben Parkour Prediction bir oyuncu olarak size sesleniyorum.
Ben proyum.
Tık tık tıktan ben partiden artık.
Ya Aras boş ver, hayır. Şimdi video çekiyoruz maalesef. Merak etme. <laughs> Sen de bir gün geçer. Senle birlikte bir gün geçeriz illa ki.
Ne doğru yapmadık hareketimi.
Abi ben niye böyleyim ya? Ben normalde geçerdim arkadaşlar ya. Yemin ederim ya.
Niye yavaş zıplıyor onu anlamadım slime blokta.
Aynen öyle bir şey var slime block'unda. Şimdi şöyle geçiyorum ben şu an Parkour Prediction bir oyuncu olarak.
Banta bir geçemedim ilk katı.
Of ya, orada kafamız çarpıyor. Of, sinir oldum.
Bu map'i yüklemeyecektik.
O <laughs> hata yaptık. Neyse sen kanalını tanıtsana artık.
Arkadaşlar ilk videomu söyleyeyim öncelikle. Yok artık.
<laughs> Çok sinirlendi.
Hep aynı yerde. Hep aynı yerde tutuyorum.
Oğlum ben konuğum lan. Konuğun yanında bağırılmaz. Ben senin konuğunum. Videon. Ah geçtim ya.
Kerem abi. T P'lenmek var mı?
<laughs> Yok. Yok öyle bir çakal. Yok öyle bir şey.
Kill yatarım takip.
Hayır. Uh. Burada öyle.
Değil mi?
Burada düşmek çok yüksek bir ihtimalle ama tabii ben Parkour Prediction bir oyuncu olarak düşmeyin onu yani. Bak Aras. Şey oldu. <laughs> Aras o ne? <laughs> Abi. Abi o kadar ilerledim düştüm. Aras senden nefret ediyorum. Abi o kadar ilerledim düştüm ya. Yazıktır, günahtır ama. Spawn point de yok ki.
Yatmak yasak.
Yazmak yasak. Allah.
Vurmak yok bir de.
Aras oradan abi. <laughs> Aras şu manzarayı senden izleyebilirdim ha.
Vurmak yok söyleyeyim. Ben gidiyorum. Sana kırıp gidiyorum.
Aras gitme. Gitme Aras. <laughs> Şaka yapıyor adam ya. Tabii şaka olduğunu biliyorum. Ve mükemmel parkur prediction yeteneklerimle.
Bak.
Neden? Bak Aras düşüyordu.
Vurmak yasak değil.
Aynen değil. Ama vuramayacağım. Öyle çakallıklar yemez Aras'cığım.
Çıkarım bak oyundan.
Oğlum çıkarsan video biter yani mahvedersin. Ne güzel olmuş video. İlk videom. Oğlum kafam çarparsa ben kafanıza çarparım.
O betonunda ben burayı geçmek zor olacak benim.
<laughs> Aras sen daha iyi kartı geçemem.
İlk katmanı geçtim. İkinci...
Aa!
Yok.
Senden nefret ediyorum. Gel lan buraya.
Ya bir şey yapmadım.
Aras bu da hileler açık mı? Bir baksana.
Oldu.
Ben bakayım. Sen bir bak. Şu ayarları al.
Niye ki?
Ha, hileler çıkmış, ben baktım. Tamam, anladım.
Abi dan tek tek ediyorum. Dur oyun katma.
Oyun bende de yok oluyor.
Vurmak yasak artık.
Yasak değil.
Yatak.
Yemin ya yasak değil. Vurmak hiçbir zaman yasak değil.
Vurmak yasak değil.
Bak ben sana şöyle vurdum az önce ya. Sana nefret ediyorum.
Ama parkur yaparken vurmak yasak.
Hayır, o yasak değil.
Hop.
Oo. <laughs> Aras geçmiştir ama kendim alnında değil. <laughs> Aras çıkma, çıkma videodasın.
Baktıktan
Nefret ediyorum ya. Kaç dakika oldu Aras? Kaç dakikadır çekiyoruz bu oyunu?
bilmiyorum ki.
Baksana yanında gözüküyor. Bak. yedi dakika. dokuz dakika mı olmuş? Ne olmuş? Neyse sen oyna. Arkadaşlar şu an çok kötü. Aras'la kapışıyoruz. Cebelleşiyoruz. Ben şu yukarıya bitireyim. Aras az kalmış benim bitirmeme ama orada takıldığım için.
Ya dur, kırdım artık. Slime block.
Ay takıl. Slime orada kıracak. Sinirden. Aras senden nefret ediyorum. <laughs> Nefret ediyorum senden. Niye ben hep düşüyorum? Yeter artık. Ben niye bunu çekiyorum ki?
Kırmak yasak değil.
Tamam. Ben bir şey ayarlıyorum. Döndüm tamam.
Aklı aklı yapıyor musun?
Aras Allah belanı. Az yapma şunu ya. E ne yapacağız bunu? Nasıl oynayacağız?
Bravo Aras Bey. Çok başarılı bir manyaksınız. Aras onu bana ver. Onu bana ver de geçirelim ikimizi. Ne oldu lan?
Al.
İhanetler oluyor bir ihanetler.
Night Vision it.
Aras bitmiş. Bir dakika arkadaşlar. Biz hemen geliyoruz.
Arkadaşlar geldik.
Evet ben geçtim. Production bir parkurcu olarak. Mesela şu an yukarı göster Aras.
Nerede?
Yukarı yukarı bak.
Bakıyorum.
Beni görüyor musun? İnşallah buradan düşmem.
Bakıyorum.
O yüzden ben bir spawn point çekemediğim için işi riske almak zorundayız.
Bir tane parkur daha var ama. Niye yapmıyorsun ki o zaman?
Son bir şey. Daha söylemeden önce. Abi çok korkuyorum Aras. Düşersem belamı tüküreceğim.
Ölürsün ölürsün aydınlar gider.
<laughs> Sonra da alacaksın değil mi? Sen ona merak.
Evet.
Aras. Aras. Son atlayış.
İnşallah çıkar.
Oldu. Oldu. Aras. Bitti. Bitti.
Patona.
Bir şey basmıyor. Basıyor. Basayım mı? Aras. <laughs> Hadi. Patlıyor. Aras kaçabiliyorum artık buradan. O zaman sana iş.
Sıkıldım burada. Ben gidiyorum, bay bay.
Aha. Evet şimdi aga.
Tamı kırdım.
Neyse boş ver. Arkadaşlar şimdilik bu videomuzda bu kadar olsun. Ne dersin Aras?
Evet. Ben
Ben gece görüşü içip geliyorum. Aras gel. Gel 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 gel. Suda kırmak zor.
tam kırdım.
Hı. Cam kıran Aras, cam kıranların çok olsun. <laughs> Camına top atanların çok olsun. Çık. Ben seni görüyorum. Çıkmamız lazım, ölüyorum ben.
Ben çıkmak getireyim.
Huh. Huh. Aras arkandayım.
Evet.
Aras arkana bak. Arkana bakanların çok olsun Aras. Neyse videoyu bitir artık.
Arkadaşlar bu videomdan tam durdum.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.